Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki ateşkesin ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev açıklamalarda bulundu. Aliyev, Türk F-16'larının kullanıldığı yönündeki iddialara ilişkin tatbikat için geldiler. Şu an kullanılmıyorlar. Eğer Azerbaycan'a dış müdahale olursa Türk F-16'larını semada göreceksiniz, dedi. Dağlık Karabağ'da insani amaçlı geçici ateşkesin yürürlüğe girmesinin hemen ardından Ermenistan'ın üçüncü kez ateşkesi ihlalinden sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ulusa seslendi. Türk F-16'larının kullanıldığına yönelik iddialara cevap veren Aliyev, uçakların tatbikat için geldiğini ancak herhangi bir baskı durumunda F-16'ları semalarda göreceklerini söyledi. Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sözünü de hatırlatarak önemli değerlendirmelerde bulundu. Aliyev açıklamasında şunları kaydetti. Biz savaş tarihi adaleti tesis ediyoruz. Dağlık Karabağ Azerbaycan toprağıdır. 90'lı yıllar hakkında Azerbaycan hakkında bu kadar büyük haberler yoktu. Ancak Ermenistan lobi teşkilatları yanlış bilgi yayarak dünyada yanlış bilgiler paylaştı. Ermeni yalanının karşısına hiçbir argüman getirememiştir. Bütün dünyaya canlı formatta Dağlık Karabağ'ın bizim toprağımız olduğunu Münih'te kanıtladık. Ermeni halkı bizim ata topraklarımıza getirildi, Karabağ'a yerleştirildi. Topraklarımız işgal olduğu halde bize yaptırımlar sürdü. Bütün topraklarımıza yavaş yavaş sahip çıkmaya başladılar. Sahte Ermeni alimleri Stalin'in Dağlık Karabağ'ı Ermenistan'a verdiğini iddia ettiler, bu yalandı. Haydar Aliyev'in yönetimde olması Ermeni planlarını bozuyordu. Aliyev'den sonra Ermeniler Dağlık Karabağ'da ayrılık talep etti. Bizim toprağımız ebedi olarak işgal altında kalsın istediler. Defalarca onların karşısında meselenin ne olduğunu anlattım. Çözüm için Ermenistan'a yaptırım uygulansın, baskı yapılsın. Ermeni topraklarına Arap ülkelerinden insan getirilip yerleştiriliyor. Yeni yalanlar ortaya atılıyor. Herkes yalanlarla hesaplaşmalıdır. Biz topraklarımızı işgal edenlerden kurtarmaya başlayınca süründüre süründüre bu konuyu halletmeye çalıştıkça bize durun, sulh yapın deniliyor. Orada görüş, burada görüş, ateşkes yapın. Ateşkesi kim bozdu? Hocalı soykırımını yapanı, topraklarımızı bombalayanı savunmaya çalışıyorlar. Düşmanla daha nereye kadar müzakere yapacağız? Esirlerin ve şehitlerin değişimi için ateşkese rıza göstermiştik ama Ermenistan gece vakti Gence'yi bombaladı alçakça. Bugün saat 8 için ateşkes ilan edildi. Ateşkes yine Ermenistan tarafından ihlal edildi. Ermenistan talimata uymasın, benim halkıma zarar versin. Ya savaş yoluyla ya sulh yoluyla hallolacak. Ermenistan'ın kafasına öyle bir vurduk ki artık uyanamıyor. Yıkılıp onun bunun ayağının altına kapanıp halkını küçük düşürüyor. Ateşkesi isteyen ülkeler neden Ermenistan'a silah gönderiyor? Ermenistan'ı kurtarmak isteyen toprağımızdan çıkmasını söylesin. Azerbaycan halkı şunu bilsin. Ben her konuda onlara açıklama yaptım.
Benim dostum Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan defalarca dünya beşten büyüktür dedi. Haklıdır. Ne kadar bu adaleti bozsalar da, hak yeseler de adalet var. Adalet bizim tarafımızdadır. Biz yolumuza devam edeceğiz. Çünkü biz haklıyız, güçlüyüz. Dünya artık eski dünya değil. Cenevre görüşmesine karşı değiliz. Bu görüşmenin bir anlamı olsun. Paşinyan'a kadar ülkeyi yönetenler cinayete ortaktı. Karabağ'da yaşayan Ermeniler de bizim vatandaşlarımız. Hocalı soykırımını gerçekleştirenler mahvedildi.